Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte yepyeni, çok güzel ve tekrardan mükemmel bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bir aydan beri video atamıyorum. Bunun nedenini açıklayacağım şimdi. Ee, neyse şimdi markete girelim ve o sırada ben açıklamamı yapayım. Şimdi başlıyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki dokuz Eylül'den itibaren okullar açılmıştı. Ve hocalar affedersiniz kazık gibi ödev veriyor. Cidden çok zor ödevler veriyorlar. Ben bunu yapmam, ödevleri yapmam bir iki gün sürebiliyor. Ya bir gün, bir buçuk gün. Ya o kadar demeyeyim de. Benim bu ödevleri yapmam e, çok zor olanlar bir böyle hiç böyle oyalanmadan yapmazsam beş saat falan sürüyor. Hiç oyalanmadan yapmazsam. Oyalanarak akşama kadar gider. Ee, neyse bugün videoyu açtım. Çünkü hafta sonundayız. Boş zamanım var. Yani cuma günündeyiz. Bu arada herkese hayırlı cumalar. Böyle biliyorsunuz ki oyuna çok şey eklendi. İki tane yeni karakter. Bir saniye, bilgisayar vardı. Ha bu arada arkadaşlar bilgisayardan video atamıyorum. Çünkü bilgisayarımın şey level düşük mü desem ne diyeyim. Ya bilgisayar markası ya markası Acer. Videosu Acer. Ama biraz şey yani güzel değil. Yeni bilgisayar alacağım. O zaman bilgisayardan videolar gelecek. Onu kuracağım tabii, biraz uzun sürebilir. <sighs> Neyse. Ee, şimdi bayağı bir kasılım. Böyle elli kademeye kadar, elli rütbeye kadar şeyler geldi. Rütbelerim arttı. Mesela bu kırk üç Edgar. Edgar'ım kırk üç olmuş. Ee, çok güzel. Bugün Edgar'ı kasacağız. Şöyle bir tane kitap geldi. Melekler şeytanlara karşı. Son yaklaşıyor diyor. Ben melekleri seçeceğim. Çünkü güzel bir insanım. Neyse elli iki tane karakterim var. Şimdi buradan e, şuradan en az kupaya gelelim. Böyle şeyler var bak. Bu şekilde şeyler var. Onun tam ne olduğunu anlayamadım. Şu stratejisi var ya. Ha. Onun tam ne olduğunu anlayamadım arkadaşlar. Neyse bak böyle bir şey var. Ondan sonra Meo çıktı. Şu. Şu dingil. Sonra ya bir dur.
Kardeş bak şimdi. Sonra e, Amber çıktı. Onu söylemiş miydim bilmiyorum ama bakın. Amber çıktı. Nerede lan o Amber? Bir saniye canım. Bir saniye kardeşler. Sonra bu çıktı. Bu çıktı. Frank çıktı. E, Frank'i biliyorsunuzdur belki. Mo, Meo var. Mo, Moe miydi? Moe. Sonra bu çıktı. Colette. Sonra Gale çıktı. Bunlar çok düşük şeyler. Bunları kasacağız. Rahat olun. Ee, şöyle bana çok güzel bir kostüm aldım. Mücevherlerle. Çok iyi her şey. Her şey mükemmel. Neyse. Şimdi şu on tane ölü kutuyu açalım. Ne lan bunun ismi? Ölü mega kutu. Ben diğer hesaptan da açmasaydım yirmi tane açacaktık ama merakımdan dolayı hepinize özür dilerim. Açtım diğer hesabımdan. Neyse. Onu bunu boş verin. Şimdi açalım. Video çekmeye o kadar fazla özledim ki. Ya vakit bulsam çekecektim ama vakit bulamadım. O yüzden özür dilerim. dokuz yazdı. Şu an on yazması lazım bir şey çıkması için galiba. Yok tamam çıkmadı. Bayağı bir altın geliyor. dokuz. Ara sıra dokuzda da parlıyor bu arada. sekiz. Oo, çok iyi. Çok iyi. sekizdeyiz şu an. Böyle yıldız güçleri falan çıkıyor. yedi. Hemen açalım. on yazdı. dört, üç. üçte parladı, ne çıkıyor? Bu ne? Ne bu? Bibi? Oha! Lan bu çok iyi. Tamam devam edelim. Çok güzel bak, onu çok beğeniyorum. Arkadaşlar ben bu kostümü istiyordum. Neyse. Güzel. Sevindim. Çok mutlu oldum. Mutlu oldum, mutlu. Altın kasmak istiyorsanız ölü mega kutu açın. Aa. Oha çok iyi. Tamam bu da güzel. Oo ne geldi? Mük. Mük. Şaka yapıyorum. Ama güzel. Neyse. Bu arada kolum çatlaktı biliyorsunuz ki. Geçmiş olsun derseniz sevinirim. on bir yazdı. on bir yazdı. altı. bir. Lan! Bu ne? Crow çıktı. Crow çıktı. Crow. Ku. Crow çıktı. Arkadaşlar. Crow. Oh my gosh man. Crow dördüncü efsane bebeğim.
Crow. Çok iyi. Çok iyi. Ne geliyor? Bu ne? Güzel. Bak bunu alamamıştım. Şimdi seçtim. Başka ne geliyor daha? Bu ne? Bu ne lan? Aa bak bunu da istiyordum. Arkadaşlar on bir yazdı ve Crow çıktı bebeğim. Şaka mı? Çok iyi. Ben hala şoktayım. Oha. Oha. Çok iyi lan. Abi mük. Muah yani. Lan Crow çıkıyor muydu bunlardan? Videoda Crow çıktı, şaka mı? Bakayım. Evet, canım yanıyor, rüyada değilim. Cimcikledim kendime. Neyse. Crow çıkması bu arada. Ah, çıldırıyorum ya. Crow Max diyoruz. Max diyebilirsek tabi. Tabi birazcık kasıyor. Özür dilerim. Tamam, maxlayamadık. dokuzuncu seviyeye getirdik. Abi çok iyi ya. Tabii, tabii ki de bu. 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 Abi şu an şaka yapma olmasın bebeğim. Crow. Oha ya. Abi Crow çıkması. Ben hala şoktayım. Şoktayım birader. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bir saniye ya. Bunların bak bu dokuz seviye, bu on iki seviye falan da bu nasıl dokuza düştü? dokuz kademeye düştü ya. Allah Allah. Değişik. Neyse. Şaka bu arada değil mi ya? Abi. Çok iyi. Çok güzel. Güzel güzel, tamam. İyi. Bunu seçtim. Şaka şu an değil mi? Crow'la oynuyoruz. Crow, Crow, Crow'la oynuyoruz. Şimdi bir şey soracağım. Arkadaşlar sizce bu kostümü daha güzel bu mu? Bence bu. Bunu seçtim çünkü yeni. <laughs> Bir saniye şöyle bir şey bakmak istiyorum. Ha tamam, okey. Baktım hemen. Of, Crow çıktı bebeğim, çok iyi. Crow çıktı bu arada. Efsanevi karakter. Crow. Dördüncü efsanevim. on bir tane filan efsanevi var. Dördüncü bu. Çok iyi, hesabımız gittikçe çok iyi geliştirme yapıyor. Emz yürü git ağzına ederim.
Tamam. Tamam. Bu arada Crow, Crow, Crow dedim ya. Crow çok gıcık bir karakter. O yüzden seviyorum. Hop bebeğim benim, gel buraya. Sıksana bana hadi hadi. Salak. <laughs> İkisine de, ikisine de geçiriyorum. Şöyle bir atalım da benim sesim duysun. Ya sen kim köpeksin ha? Kardeş. Aldım seni kardeş. Şurada hemen bir bee var. Gel bakalım büyüyeceğim. Hop sen kim köpeksin ha? Sen bizi yerden al şimdi. Oha! Zehirden öl dedim, ölmedi lan. Şerefsize bak. Abi ölmedi. Neyse iyi. Boş verin arkadaşlar. Bu arada yirmi kupaya çıkmış bir tane rütbe atlamak ya. Çok zor. Şimdi tekrar maça girdim. Hadi bakalım. Amber var. Amber bende de var. Hemen. Böyle kutu kasıyoruz. Kasıyoruz. Seni bize zehirle. Hop. Sen oradayken ben buradaydım. Siz giderken biz dönüyorduk kardeş. Neyse. Şu an ben hala Crow'un şokundayım arkadaşlar. O yüzden konuşamıyorum. Affedin. Ben hala şaşkınım ya. Ben ölü kutulardan e, Cadı Bayramı ölü kostümleri çıkıyor zannediyordum sadece. Ve yıldız güçleri ve aksesuarlar çıkıyor. Ve altın çıkıyor zannediyordum. Ve güç puanı ve mücevher. Mücevher çıktığını bilmiyordum. Güç puanı, altın. Bir de kostüm, ölü kostümleri, Cadılar Bayramı kostümleri. Bir de neydi lan onun ismi? Selamünaleyküm. Ee, şu şey neydi? Arkadaşlar siz söyleyin adını. Ee, yıldız gücüyle güç puanı. Ay güç puanı diyorum. Şey. Neydi onun ismi? Aksesuar. Heh, buldum. Aksesuar çıkıyor zannediyordum. Arkadaş abi çok mük ya. <laughs> Burada Crow'a bir tane hemen acilen bizim kostüm almamız lazım. Böyle bok gibi duruyor burada. Olmayacak. Of elmas. Çok iyi. Çok iyi bebeğim. Kaç elmasımız var? on dokuz. Sen gider misin şöyle kardeş? Hatta sen direkt şöyle git. Bak arkadaşlar orada Tomar yedi yüz elli üçün üstündeki şey bu. Tomar yedi yüz elli üç ismi şans getiren bir isim. Herkes alabilir ama gerçek Tomar yedi yüz elli üçün kim olduğunu biliyorsunuz zaten. Ha, bilmeyenler için açıklayayım. Gerçek Tomar yedi yüz elli üç Berat Ali.
Tanıyorsanız bilirsiniz eski bölümler. Neyse. Oh, ne yapacaktım ben şu an unuttum. Heh. Gel bakayım buraya. Crow. Kardeş sana ne alalım kardeş? Ya biraz biriktirip ya bak bunu mu alsam yoksa biraz biriktirip şunu mu arkadaşlar? Bu alınır değil mi ya? Bu alınır abi. Alınır. Alınır. Ya şu ne la ya? Yeni mi gelmiş bu? Bu arada şakasız en güzel kostüm budur. Ama bunu alamayız. Maalesef. Maalesef kardeş. Neyse. Ee, ne yapsak? Ben şu an ne yapacağımızı unuttum. on üç dakika olmuş. Sıkıntı yok. Ee, çok iyi. Neyse. Video on beş dakika olmadan kapatalım. Belki kasar. Edgar'ımızla bir maçımızı atalım. Çık. Tek hesaplaşmaya girdim. Kahretsin, ben tek hesaplaşmada ne yapacağım? Neyse tek hesaplaşmayı. Ama çift hesaplaşma olsa daha iyiydi çünkü yanımda adam yok. Ve sekiz yüz kupalarda olduğum için zor. İnternette zaten beni buluyor kasmak için. Sen bir gel de seni bir öldüreyim be. Selamünaleyküm. Ya bu salak mı mal mı ne bu ya? Oğlum ben bu kadar kolay görmedim be. <laughs> Şu an ölen ölene beş kişi kaldı. Abi ne diyorsun sen? Ya sen kim köpeksin? Oğlum bunlar oynamayı mı bilmiyor? Şaka mı? Ne? Şaka mı dur? Da. Bak şuradaki biri var. Onu öldür git. Ya bir dur be kardeşim. Arkadaş. Ya sen şerefsiz misin? Tövbe tövbe. Ama arkadaşlar öyle. Kaç kaç kaç. Şaka yaptım. Abi şaka. Abla şaka. Lan kaç. İnternet. İnternetimin kasması böyle bir. Hayır gelme. Abi geldiler abi. Şakacı. Şurada yük kalmış, hemen alırım. Ceplerim. Al al al, yoksa gelecek. Yiyecek beni. Yer beni. Şurada biliyorum. Oha, Daryl mı var? Hadi siz dalın birbirinize, ben de sizi öldüreyim. <laughs> Şakacı yaparım, şakacı.
Arkadaşlar burada bilmeyenler için söyleyeyim. Şu benim şu an karakterimin orada şey var ya. Bak sarı yanıyor. Mavi yanıyor. Heh, bu şekilde durduğunuzda o dışarı mavi çıkıyor ya, o gözükmüyor. Hayır, bazı geçen kuzenim gözüküyor dedi. O yüzden geçen dediğimde yazın. Boş verin. Abi kaderimle ölmem <laughs> lazım benim şu an. Ya abi. Sen dalga geçiyorsun bebeğim. Şimdi yedim seni. Dermişim. Abi iki bin üç bin canım şey kaldı ya. Alamadım bebeğim. Neyse. Oha, görevler çok fazla tamamlandı. Arkadaşlar video geçmiş saniyeyi. Ben çıkıyorum. Sizleri seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bak abonelerimiz iki arttı, üç arttı hatta. Seviyorum sizlere. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olun. Bay bay.